Beşiktaş'a bak ya. Paulista'lar, Rafa Silva'lar, en son Immobile'ler. He? Vallahi yeriz. Bu adamların toplamı kaç para eder bilmiyorum ama kaç gol eder az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü namı bu adamların. Atmak, attırmak, özellikle Immobile'nin, değil mi? Size tanımadığınız, bilmediğiniz birinden bahsetmiyorum sonuçta. Hani Serie A tarihinin golcüleri listesinde onun adı var. Vlahovic'ler, Lukaku'lar, Tevez'ler, Higuain'ler durup yol vermişler. Ceket iliklemişler bu adama. Konu golse buyur abi demişler. Öyle bir adam. Ama yaşlandı, ama atamadı falan diyenler için ben onun için buradayım. Onu diyeyim. Rafa Silva'dan da bahsedeceğim biraz. Portekizli gazetecilerle konuştum, onu da anlatacağım. Sizden de transfer memnuniyet puanı rica edeceğim yorumlara. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yazar mısınız lütfen? Hadi. Güzel insanlar, Immobile geçen sezon iyi değildi, doğrudur. Hoca iyi miydi peki? Yani buradan hareketle şunu da ekleyeyim. Oyuncu düşüşte olsa bile pek çok golcü için Süper Lig müthiş vitrin. Yani gol ezberiniz kuvvetliyse, gol repertuarı da sağlamsa helva yapabiliyorsunuz stoperleri. Bunu Icardi de gösterdi, Dzeko da gösterdi. Geçmişte bir sürü golcü de gösterdi. Şimdi bana kim söyledi sana bu lafı demeyin ama ekleyeyim. Birkaç önemli golcüden şu sözü duydum. Bu stoperlerle ben bu ligde çok gol atarım. Onu söyleyeyim. Kapatayım parantezi. İlginç bir şeyle devam edeyim. Son 5 senede İtalya'daki gol kralları bugün Türkiye'deler. Icardi'si, Dzeko'su derken şimdi Immobile. Biraz geriden yaşıyoruz hayatı ama kaderimiz bu, ne yapalım yani. Son gelen kralın da bir senede gol sayısının inanılmaz derecede düştüğünü görebilirsiniz ama hemen golcülükte yaşa takılmayın. Onu demeye çalışıyorum zaten. Sen bu adamı ceza sahası içinde topla buluştur, yeter. Nasıl Şenol Güneş döneminde kenar oyuncularını çizgiye bastırıyordu Şenol Güneş. Enlemesine sahayı kullanıp Gomez'in içindeki cevheri çıkarmıştı, özellikle Quaresma'yı bastırarak. Immobile içinde servis kanalları açması şart Van Bronckhorst'un. Hocanın da tarzı bu zaten. Önde hareketli bir takım, kazandığı gibi hücum eden bir takım. Zaten amacına uygun bir hücumcu seçtiği için de çok önemli transfer. Bir de bu takımda Rafa Silva faktörü var tabii. O da çok acayip bir transfer biliyorsunuz. Neredeyse kariyer sezonu yaptıktan sonra gelmesi falan filan fena iş söyleyeyim. 52 maç, 4400 dakika süre alıp öyle geldi. Yanlış anlama. O da asist kralıydı biliyorsun. Yani bu ortaklık hayal ettiriyor. O çok kıymetli. Çok servisçi oyuncudur Rafa Silva. Yeter ki <laughs> kendi bitirmesin. O açıdan hafif saçı sıkıntıya sokan bir tip. Niye söylüyorum bunu? 20 büyük şans kaçırmış geçen sene. Ama savunma arkası koşusu, kendi attığı arkaya topları, koyduğu akıl muazzam. O yüzden en çok Immobile memnun olmuştur. Oo demiştir, o varsa tamam demiştir. İkisi için de fiziksel veriler belki biraz üzebilir. Ben geçen sezonki Rafa Silva'nın çok gerilediğini düşünmüyorum. Eğer bıraktığı yerden devam ederse tam bu ligi sallayacak topçulardan olduğunu düşünüyorum. Çalışkanlık, üretim odaklı, atan, attıran, oyunu Bitirmiş topçu. Ben çok beğendim. Çok iyi transfer olduğunu düşünüyorum. Okey, fizik kalitesi çok üst düzey değil. Hatta bu yüzden Premier Lig yapamadı. Yoksa belki de 2019 gibi Premier Lig transferini görecektik. Ama yeter ki belirli bir standart tuttur, profesyonel yaşa, güçlü yanların öne çıkar. Bizde de tribün faktörü de çok önemli. Bir de bunun üstüne zeka koyuyorsan ki var onda, ya tamamdır işte yani. Aynı şey Immobile için de geçerli. Hani oyuncu sakatlık konusunda sıkıntılar olmuş biri. Hamstring'den özellikle canı yandı. Geçen sezonda 8 maç gitmiş. 8 maç öyle gitmiş. Fiziksel olarak hafif düşüş de var. Ama Icardi'nin de kilo fazlası vardı. Dzeko'nun da ayaklarda bir yavaşlama vardı. Bu lig kaldırıyor. Maalesef. Maalesef kaldırıyor. O yüzden gol sayısında 200'ü geçmiş ve bunu İtalya'da yapmış bir adamın gelişine sevinilir. En son senede az oynamasına rağmen, işler biraz negatif gözükmesine rağmen en çok pozisyona giren forvetler listesinde tepelerde. Onu da söyleyeyim. İtalyan gazeteci Mocchiaro'nun Milliyet'te demecine denk geldi. Diyor ki Immobile ile ilgili özellikle Simone Inzaghi ile birlikte kontratağa dayalı futbolda başarılı olurken Mancini döneminde milli takımda daha manevralı, driblingli oyunda zorlandı diyor. Diyor ama Euro 2020'de attığı gollerle de şampiyonlukta emeği var, unutmayalım. Ama tabii genel olarak milli takım performansı şahane mi? Hayır. Yavaş oyuncu, elitin o zirve noktasında o istenileni sunamadı falan gibi eleştiriler yapıldı milli takım için söylüyorum. Çünkü yönlülük noktasında çok yönlü hücumcu isteyebilir doğal olarak milli takımda. Yani Immobile biraz daha ver ben atarımcı bir adam. O yüzden kendisi için Lazio çok uygun bir takımdı. Şimdi Lazio bir dönüşüm geçiriyor. Ekonomisini ayarlıyor. Yaş durumunu ayarlıyor. Immobile hoca değişikliğinden de etkilendi. Belli bir yaşa da geldi. Çok da iyi bir kontratla akıllıca bir hamle yapıp gol atmaya devam edeceği bir lige, onu çok sevecek bir kulübe, yine Kartal'ın ham maddesine geldi. Nereden bakarsanız bakın muazzam iş bence. Tabii servis için Van Bronckhorst çözümlerini gördükten sonra tabloyu daha da net değerlendiririz. Ama ilk hamleye bakınca tabii diyoruz ki Rafa Silva ile ikisini bu sene fazlaca konuşuruz. Euro 2024'ü takip ederken burada Portekiz antrenmanına gittiğimizde birkaç gazeteciye de Rafa Silva'yı sorduk bu arada. Onu da bir izleteyim ben size.
What do you think about Rafa Silva move to Beşiktaş?
Was a big surprise for the Portuguese supporters on Best. A big surprise, but we'll see what it
Player, a very skillful player, and you will love them.
It's going to be good, very good for him, but to the people, to the fans of Beşiktaş, don't think Rafa it was like Quaresma.
He's a very good player. He made really the difference in Benfica. For me, it's kind of surprising because when we know that Rafa was going to leave Benfica, people talk about him going to the Saudi Arabia. Beşiktaş maybe can be a good club for Rafa. We know other Portuguese players that have been really happy in Beşiktaş, like Quaresma, like Pep. We know they have, maybe Rafa can find happiness in Beşiktaş.
But Rafa is a tricky player.
Evet güzel insanlar, Beşiktaş'a hayırlı olsun. İki iyi transfer, bir de Semih var. Semih'e de bir söz. Bak fırsat ayağına geldi. Adaşın Semih Şentürk, Van Hooijdonk'tan çok şey öğrendim demişti. Immobile profiliyle seninkinin benzeşen yönleri var bence. Bu bir fırsattır. Rafa Silva falan bak aylardır arkanda bir kamuoyu oluştu. Peşinden koşuyor. Bu şansı değerlendirir derim. Bence hani şuradan şuraya Semih'i de götürecek, getirecek transferlerdir. Onu da söylemiş olayım. Tabii bu tabloya bir de katılması gereken Rashica var. Tablo şekilleniyor ve kağıt üstünde de fena durmuyor. Öyle bitireyim, öyle toparlayayım. Hocanın planının işlemesi için de az bir zamana ve bu zamanda yıpranmaması için de iyi bir direktöre. Eskiden Sinan Engin yapardı ya, öyle bir koruyucu kalkana ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Ben yine söyleyeyim de üstümde kalmasın. Immobile ile ilgili de son söz. Neyi var adamın? Bitirici, okey. Eski tipli forvetler gibi. Doğru zamanda doğru yerde olur. Ara sıra offside'da da görürsün onu. O kadar olacak. Kafa vuruşlarına ben 6 veririm 10 üzerinden. Ama gol yaratıcılığına da 7'den aşağı vermem. Bu ligde bitiriciliği olan adam da iş yapar kardeşim. Onu da söyleyeyim. Bir de böyle boğuşan, alan açan tipte adamlar iş yapar. Ondan da lazım ama vakti gelince yine konuşuruz. Hadi eyvallah.